Burası Eskişehir'de eğitimin yeni başkenti, eğitimde ilklerin buluştuğu okul Sakarya Eğitim Kurumları Kampüsü. Bünyesinde anaokulu, ilkokul ve ortaokul barındıran, yatay mimarisiyle Eskişehir'le bütünleşmiş şehrin en büyük kampüsü. Kampüsümüze gelin şimdi birlikte bakalım. Okul içinde öğrenci başına düşen alan on iki metrekare, üç metrelik koridorlar, otuz saniyede bahçeye çıkış. Doyumsuz bahçe, geniş teneffüs ve dinlenme alanları. Ülkemizin yarınları Sakarya Eğitim Kurumları Anaokulu'nda yetişiyor. üç altı yaş arası miniklerin sosyal, kültürel, psikomotor ve dil gelişimlerini destekleyen bir eğitim. İyi bir karakter eğitimiyle geleceğe hazırlanan minikler. Erken yaşta İngilizce eğitimiyle yeni bir dille tanışma. Montessori eğitimiyle günlük yaşam becerileri. Planlı bir akademik eğitim, düzenli bir manevi eğitim. Başarılı, inançlı, ahlaklı, sorumluluk duygusuna sahip, merhametli, vefakar ve zarif nesiller. Başarabileceğine inanan, özgüveni yüksek, araştırma sevgisiyle dolu öğrenciler. Akademik başarıyı desteklemek için TEOG çalışmalarıyla yoğunlaştırılmış ders programları. Sonuç odaklı yabancı dil eğitimi. Çok çeşitli aktivitelerle ve yabancı öğretmen desteğiyle İngilizceye etkin kullanan öğrenciler. Ayrıca alanında uzman öğretmenlerle Fransızca, Almanca ve Arapça eğitimleri. Öğrencilerimizin biyolojik gelişimlerine en uygun ve tamamı okulumuzda kendi aşçılarımızca hazırlanan birbirinden lezzetli yemekler. Çocuklarımızın sağlıklı ve doğal beslenmelerini her şeyin önünde tutan bir hassasiyetin göstergesi kantinsiz okul. Yaş gruplarının gelişim özelliklerine ve ihtiyaçlarına göre dizayn edilmiş tam donanımlı anaokulu, ilkokul ve ortaokul yemekhaneleri.
Çocuklarımızın sağlıklı bedensel gelişimi için tasarlanmış, sakatlanmalara karşı koruyucu zemin dokusuna sahip, antibakteriyel, uygun saha ölçülerinde açık ve kapalı spor salonları. Basketbol, voleybol, handbol, futbol, tenis, jimnastik, savunma sporları ve okçuluk sahaları. Eskişehir'de bir ilk, at binme eğitimleri. Çocuklarımızın farklı canlılarla paylaşımlarını artırmak amacıyla kampüs alanımıza inşa ettiğimiz bin dört yüz metrekare alan üzerine kurulu ve resmi müsabakalara uygun at maneji. Antrenörler tarafından verilen özel eğitimle öğrencilerimizin her biri iyi bir binici olmaya aday. Öğrencilerimiz buz pateni sahamızda eğlenceli vakit geçirirken spor yapmanın zevkini yaşıyor, stres atıyor. Toprağa dokunmayan çocuk kalmasın ilkesiyle kurduğumuz, çocuklarımızın kendi bitkisini yetiştirebileceği, büyümesini takip edip bakımını yapabileceği sera alanları. Öğrencilerimiz ekip, büyütüp afiyetle yiyecekleri birçok sebzeyi seramızda ve açık sebze bahçemizde kendi elleriyle yetiştiriyor. Öğrencilerimizin öğretmeninin gözetiminde kendi masasında eğitim almanın zevkini yaşayacağı temel sanat eğitimi için oluşturulmuş resim ve seramik atölyeleri. Düşünme becerilerini geliştirmek için oluşturduğumuz zeka atölyeleri ve satranç derslikleri. Kampüsümüzdeki ilklerden bir diğeri okçuluk alanları. Okçuluk sahamızda odaklanmaya ve uzun süreli yoğunlaşmaya katkı sağlayan okçuluk sporunun eğitimini uzman eğitimciler veriyor. Eskişehir Sakarya Eğitim Kampüsü'nde keşfedilmeyi bekleyen daha birçok ilk ve birçok alan sizi ve çocuklarınızı bekliyor. Eskişehir Sakarya Eğitim Kampüsü ile gelecek, güzel gelecek.